Şöyle bir düşünelim. Modern hayatın o bitmek bilmeyen koşturmacası içinde teknolojiyle sürekli ileri giderken acaba geride ne bırakıyoruz? Belki de en temel, en insani yeteneklerimizi mi? İşte bu bölümde tam da bu konuya odaklanacağız. Kaybettiğimiz o kadim bilgeliğin izini süreceğiz. Binlerce yıl önce insanlar doğanın dilini anlıyordu. Yani bir düşünsenize, atalarımız bulutların şekline bakıp yağmurun gelip gelmeyeceğini, rüzgarın fısıltısını dinleyip yönlerini anlıyordu. Doğa onlar için her gün okudukları, sayfalarını çevirdikleri dev bir kitaptı resmen. Peki ya biz bugün? O kitabı okumayı ne zaman unuttuk? İşte size çok net bir karşılaştırma. O zamanlar gökyüzüne bakarak yönünü bulan insanlar ve şimdi telefon çekmediği anda kaybolan biz. Bir tarafta doğanın işaretlerini okuyan o keskin içgüdüler, diğer tarafta tek bir sinyal kesintisiyle paniğe kapılan modern insan. Bu durum sadece yön bulma becerimizle ilgili değil, hayır. Aslında bu doğadan ne kadar koptuğumuzun ve teknolojiye ne kadar bağımlı hale geldiğimizin acı bir portresi. Yani teknolojiyle ilerlerken farkında olmadan çok önemli bir şeyi geride bırakıyor gibiyiz, bilgeliği. Hani şu ilerleme dediğimiz şey acaba bir tür takas mı? Şöyle düşünün, teknoloji bize inanılmaz kolaylıklar sunuyor, evet. Ama bunun karşılığında en değerli hazinemizi, yani o kadim bilgeliği yavaş yavaş elimizden alıyor olabilir mi? Peki, nedir bu bahsettiğimiz kaybolan bilgelik? Somut olarak neye benziyor? Gelin, ilk olarak hepimizin hayatının tam merkezinde olan bir kavramla başlayalım. Zamanı hissetmek. Eskilerin, yani atalarımızın bir saate ihtiyacı yoktu. Çünkü onlar zamanı bileklerinde taşımazlardı, ruhlarında hissederlerdi. Güneşin gökyüzündeki o yavaş dansı, sabahları öten kuşların o tatlı serenadı, hatta topraktan yükselen o nemli koku. İşte bunların hepsi onlara günün hangi vaktinde olduklarını fısıldayan doğal birer saatti. Zaman ölçülen bir şey değil, yaşanan, hissedilen bir ritimdi onlar için. Şimdi bir de kendimize bakalım. Zamanı merak ettiğimizde yaptığımız ilk hareket ne? Şöyle bir dürüst olalım, hemen telefonumuzun ekranını açmak, değil mi? Doğanın o muhteşem ritminden tamamen kopmuş, kendimizi dijital rakamlara hapsetmiş durumdayız. İşte bu da durumu özetleyen o acı gerçek. Zamanı ölçmeyi öğrendik ama onu yaşamayı unuttuk. Ne kadar ironik değil mi? Zamanı saniyesine kadar ölçebiliyoruz ama o anı yaşamayı, tadını çıkarmayı unutuyoruz. Rakamlara o kadar takılıp kalmışız ki anın kendisini, o anın içindeki o eşsiz duyguyu ıskalıyoruz. Belki de en büyük kaybımız tam olarak bu. Zaman algımızdaki bu değişim aslında buzdağının sadece görünen kısmı. Daha büyük bir kaybın yalnızca bir parçası. Şimdi modern dünyada neredeyse nesli tükenmekte olan bir şeye odaklanalım. Sessizliğin gücüne.
Düşünün ki eskiden sessizlik kaçılması gereken bir şey değildi. Yani "a ne kadar sıkıcı" denilen bir boşluk hiç değildi. Tam tersi, düşüncelerin yeşerdiği, insanın kendi iç sesini duyabildiği verimli bir alandı. Adeta zihinsel bir mabet gibiydi. Peki ya şimdi? Şimdi sessizlik bizi rahatsız ediyor. Durum tam tersine dönmüş durumda. En ufak bir sessizlik anında elimiz istemsizce telefona gidiyor. Hemen bir müzik açıyoruz, bir video patlatıyoruz, sosyal medyada kayboluyoruz. Sanki, sanki kendi düşüncelerimizle bir an bile baş başa kalmaktan ölesiye korkuyoruz. Oysa ki kendini duymanın yolu biraz da susmaktan geçer. Belki de aradığımız o büyük cevaplar, o sürekli bildirimlerle, müziklerle doldurmaya çalıştığımız boşluklarda gizlidir. Ne dersiniz? Kendimizi duyabilmenin yolu ne kadar ironik değil mi? Biraz daha susmaktan geçiyor. Aslında bilgelik tam da bu. Dışarıdaki gürültüyü kısıp içerideki o fısıltıyı dinleyebilme sanatı. Zamanı ve sessizliği konuştuk. Şimdi gelelim belki de en karmaşık konuya, insan ilişkileri. Ve işte burada dijital çağın en büyük, en akıl almaz paradoksuyla yüzleşiyoruz. Yine bir karşılaştırma yapalım. Eskiden köylerde bir çocuk ağladığında bütün mahalle ayağa kalkardı. Herkes birbirini tanır, birbirine koşardı. Şimdi ise, şimdi aynı apartmanda yaşadığımız komşumuzun adını bile bilmiyoruz, öyle değil mi? O sıcak, o içten topluluk hissi yerini apartmanların soğuk duvarları arasındaki o buz gibi yalnızlığa bıraktı. Bakın, yanlış anlaşılmasın. Teknoloji sayesinde inanılmaz bir şey başardık. Bağlantı kurduk. Dünyanın öbür ucundaki insanlarla saniyeler içinde konuşabiliyoruz. Sosyal medyada yüzlerce, hatta binlerce arkadaşımız var. Ama işte o kritik noktayı kaçırdık. Bağ kurmayı unuttuk. Çünkü bağlantı kurmak ile gerçek bir bağ kurmak arasında dağlar kadar fark var. Binlerce dijital bağlantının yarattığı o sahte kalabalığın içinde belki de en çok ihtiyaç duyduğumuz o şeyi, yani derin, anlamlı, gerçek bir bağı kaybettik. İşte size dijital çağın büyük paradoksu. Birlikteyiz ama yalnızız. Hiç olmadığımız kadar çok insanla bağlantıdayız ama belki de tarihte hiç olmadığımız kadar yalnız hissediyoruz. Peki, durum bu kadar vahimse ne yapacağız? Teknolojiyi tamamen hayatımızdan mı çıkaracağız? Hayır, tabii ki değil. Çözüm teknolojiyi reddetmekte değil. Çözüm unuttuklarımızı yeniden hatırlamakta. Önce şu gerçeği bir kabul edelim. Teknoloji bize muazzam bir şey verdi. Bilgi. Sonsuz bir bilgi okyanusu resmen. Her şeye bir tıkla ulaşabiliyoruz. Ama teknoloji bize bilgelik vermedi. Çünkü bilgi ve bilgelik aynı şey değil. Bilgelik, o elindeki sonsuz bilgiyi ne yapacağını, nasıl kullanacağını bilmektir.
Peki ilerlemenin yolu ne o zaman? Aslında çok basit. Birincisi, unuttuklarımızı hatırlamak. İkincisi, geçmişten öğrenmek. Belki de gerçek ilerleme sürekli ileriye koşarken ara sıra durup geriye bakmayı gerektiriyordur. Unuttuğumuz o temel değerleri yeniden hatırlayıp, geçmişin bilgeliğinden ders çıkararak bugünün teknolojisini şekillendirdiğimizde, işte ancak o zaman gerçek bir ilerlemeden bahsedebiliriz. Çünkü en nihayetinde gerçek bilgelik, geçmişi reddetmek değil, ondan öğrenmektir. Yani olay köklerini inkar etmek değil, tam tersine o köklerden beslenerek geleceğe daha sağlam uzanmaktır. Geçmişi sırtımızda bir yük gibi değil de yolumuzu aydınlatan bir pusula gibi görmektir. O halde bu son soruyu düşünmeniz için size bırakıyorum. Teknolojinin bize sunduğu bu sınırsız imkanları, atalarımızın o derin bilgeliğiyle nasıl bir araya getirebiliriz? Sahi, gerçek ilerleme dediğimiz şey geçmişi tamamen reddetmek midir, yoksa ondan öğrenmek mi? Cevap belki de hepimizin içinde bir yerlerde saklı.